Tek ve çift sinyaller hakkında daha önceden zaten bilgimiz var ve bir sürekli zamanlı sinyalin tek ve çift komponentlerini nasıl bulacağımızı da öğrendik. Bu derste ise tek ve çift sinyallerin bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Bu ders çok önemli. Bu ders çok önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. İyi anlamamız lazım bu dersi. Çünkü vereceğim özellikleri kullanarak verilen soruları çok rahatlıkla çözebiliriz. Çok fazla zaman harcamadan. Birinci özellikte bir D C değerin tek ve çift komponentlerini bulacağız. Diyelim ki D C değerimiz X T eşittir on olsun ve bunun dalga şeklinde çizecek olursak T büyüktür sıfır için on olsun. Yani diyelim ki T pozitifken on olsun. Tek ve çift bileşenlerini bulabilmek için x eksi t'ye ihtiyacımız var. Ve x eksi t'yi kolaylıkla bulabiliriz. Yani uygulamamız gereken şey zaman tersleme ya da katlama diyebiliriz. Burada yapmamız gereken t küçüktür sıfırı bulmak. Yani t negatifkenki değerleri bulmak. Burada x t'nin bütün değerleri için on değerini görüyoruz. O halde t küçükken sıfır için de yine değerimiz on olacak. Bu dalga şekli x eksi t için ve bu dalga şekli xt için. Bu x'in kıyasladığımızda y eksenine göre birbirlerinin yansıması olduğunu görebiliriz. Ya da y eksenine göre simetrik diyebiliriz. O halde zaman tersleme uyguladıktan sonra iki sinyal y eksenine göre birbirinin simetriğidir. Eğer anımsarsanız bu çift sinyallerin bir özelliğiydi. Burada xt eşittir on. O da eşittir x eksi t'ye, çünkü x eksi t de on. Ve bu özellik hatırlarsanız çift sinyallerin özelliğiydi. O halde D C değerler çift sinyallerdir diyebiliriz. Ve ne zaman herhangi bir sinyal çift sinyal olarak tanımlanırsa o halde tek sinyalimiz sıfırdır diyebiliriz. Tek sinyal komponentimiz sıfırdır diyebiliriz. O halde x tek t eşittir sıfırdır diyebiliriz. Ve x çift t eşittir değerimiz on. O halde çift bileşenimiz ondur. Şimdi de bir önceki derste verdiğim formüllerinden bulmaya çalışalım. X çift t formülümüz x t artı x eksi t bölü iki idi. Ve xt artı x eksi t yirmi, yirmi bölü ikiden o da eşittir on çıkıyor. Ve tek bileşen için x tek t eşittir x t eksi x eksi t bölü iki, o da eşittir sıfır bölü ikiden o da eşittir sıfır. ondan onu çıkartırsak sıfır olur. sıfır bölü iki de sıfır. Bu çok önemli bir özellikti. Şimdi ikinci özelliğe geçiyoruz. Bu özellikte bir D C değere çift sinyal eklediğimizde sonucun ne olacağını göreceğiz. D C değere çift bir sinyal eklediğimizde sonucun ne olduğunu inceleyeceğiz. Sonucu anlamak için bir örnek çözelim. Bu örnekte xt eşittir on artı t kare olsun ve burada on bir D C değerdir ve t karede bir çift sinyaldir. Burada yapmamız gereken şey neydi? Zaman tersleme uygulamaktı. O halde x eksi t yapacağız. X eksi t eşittir on artı eksi t kare. Eksi t kare eşittir t kare. O halde yine elimizde on artı t kare olmuş oluyor. Bu da verilen ilk sinyale eşittir. O halde bu özelliğe çift sinyallerin özelliği diyebiliriz. Yani D C değere çift bir sinyal eklediğimizde sonuç yine çift olur. Burada dikkatinizi çekmek istediğim başka bir şey daha var. D C değer bir çift sinyaldi. Ve eğer çift sinyalle çift sinyalleri toplarsak sonuç çift sinyal olur demektir bu. O halde bu özellikte iki farklı sonuca vardık. D C değer ve çift değerin toplamı çift değer. İki çift değerin toplamı da çift değer olmuş oluyor. Çift sinyal olmuş oluyor. Şimdi üçüncü özelliğe geçelim. Bu özellikte de D C değere bir tek sinyal uygulayacağız, ekleyeceğiz. Sonucun ne olduğunu inceleyeceğiz burada. Ve yine sonucun ne olduğunu anlamak için bir örnek çözeceğiz. Burada da diyelim ki xt eşittir on artı t küp olsun. Ve buna zaman tersleme uyguladığımızda x eksi t eşittir on artı eksi t küp olsun. Ve buna zaman tersleme uyguladığımızda x eksi t eşittir on artı eksi t küp olur. Eksi t parantez küpünün eksi t küpe eşit olduğunu biliyoruz. O halde burası on eksi t küp olmuş oluyor. O halde bu sinyal ne tektir ne de çifttir deriz. Çünkü tek sinyalin formülünde x eksi t eşittir eksi xt olmalıydı. Ve burası eksi xt'ye eşit değil. Ve ayrıca bu xt'ye de eşit değil. O halde D C bir değere tek bir sinyal eklediğimizde elimizde ne tek ne de bir çift sinyal oluşmuş olur. D C değer bir çift sinyaldir dedik ve çift sinyal ile tek sinyali topladığımızda ne çift ne de bir tek sinyalimiz olmuş oluyor. Genel bir sinyal ne tektir ne de çifttir demiştim. Bundan dolayı da bir sinyali tek artı çift olarak yazabiliriz demiştim. Bu da o açıklamanın kanıtı olmuş oldu. Şimdi de dördüncü özelliğe geçiyoruz. Dördüncü özellikte de çarpma ile ilgili konuşacağız. İki çift sinyali çarptığımızda sonucun ne olduğunu inceleyelim. Çift sinyalleri büyük Ç ile, tek sinyalleri de büyük T ile temsil edeceğim. Böyle bir temsil kullanacağım. Ve iki çift sinyali çarptığımızda sonucun ne olduğunu incelememiz gerekiyor burada. Bunun için yine bir örneğe bakalım. Bu örnekte xt eşittir t kare çarpı t üzeri dört olsun. Ve bu da t üzeri altıya eşittir. T üzeri altı bir çift sinyaldir. Çünkü zaman tersleme uyguladığımızda eksi t üzeri altı olur. Ve eksi t üzeri altı eşittir t üzeri altı olur. Bu ikisi birbirine eşittir. O halde çift sinyallerin özelliklerinden x eksi t eşittir xt'yi sağlıyorsa bir çift sinyaldir. O halde bu durumda iki çift sinyali birbirine çarparsak sonuç çift olur. Şimdi de beşinci özelliğe geçelim. Beşinci özellikte iki tek sinyalin çarpımının ne olduğunu inceleyelim. Bunun için de bir örnek çözelim yine. X T sinyalimiz t küp çarpı t üzeri beş olsun. Ve bu da t üzeri sekize eşittir. Görüldüğü gibi iki tek sinyalin çarpımı çift sinyali veriyor. T küp tek bir sinyaldir. T üzeri beş tek bir sinyaldir. Bu ikisini çarptığımızda sonuç çift bir sinyal olmuş oluyor. Bu bizim beşinci özelliğimizdi. Şimdi altıncı özelliğe bir bakalım. Bu özellikte de tek bir sinyal ve çift bir sinyali çarparsak sonucun ne olacağını inceleyelim ve yine bir örnekle yapalım bunu. X T sinyalimiz t küp yani tek, tek, tek üssü var. Çarpı t üzeri altı olsun. Burası da çift. Çift üssü var. O da eşittir t üzeri dokuz ve görüldüğü gibi t'nin üssü tek bir sayı olmuş oldu. O halde tek bir sinyalle çift bir sinyali çarptığımızda sonuç tek bir sinyaldir diyebiliriz. Şimdi yedinci özelliğe geçelim. Yedinci özelliğimizde de çift bir sinyalin türevini aldığımızda sonucun ne olduğunu inceleyelim. Ve burada da X T sinyalimiz eşittir t üzeri dört olsun ve bunun türevini aldığımızda eşittir dört t küp olur ve üssümüz görüldüğü gibi tektir. O halde çift sinyalin türevi tektir diyebiliriz. Ama burada önemli bir nokta var. D C değerlerin türevleri sıfırdır. Türevleri sıfırdır. Bu bir ayrıcalıktır. Yani D C değer haricindeki bütün çift sayıların türevleri tek sayı eşittir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tekrar ediyorum. D C değerlerin türevleri sıfırdır. Bunu unutmayalım. Şimdi sekizinci özelliğe geçelim. sekizinci özellikte de tek bir sinyalin türevine bakalım ve sonucu inceleyelim. Örneğimizde xt eşittir t üzeri beş olsun ve t üzeri beşin türevi d bölü dt t üzeri beş eşittir beş t üzeri dört olmuş olur. Burası çifttir. Görüldüğü gibi tek sinyallerin türevi çifttir. Dokuzuncu özellikte çift sinyallerin integraline bakalım. Çift sayıların integrali tek sinyaldir. Örnek vermek gerekirse t üzeri dördün integrali eşittir t üzeri beş bölü beş ve burası tektir. O halde çift sinyallerin integrali tektir diyebiliriz. Burada D T'yi yazmayı unutmuşuz. Affedersiniz. onuncu özellikte de tek sinyallerin integraline bakalım. Tek sinyallerin integrali bize çift sinyal verir. Yine bakacak olursak t üzeri üçün türü integrali eşittir t üzeri dört bölü dört artı c olur. Burası da çifttir. O halde tek sinyallerin türe integrali çifttir diyebiliriz. on birinci özelliğe bakacak olursak bir bölü tek sinyal eşittir tek sinyal olur. Basitçe bunu anlayabiliriz. Ve son olarak on ikinci özellik bir bölü çift sinyal eşittir çift sinyaldir. Evet, bunlar bizim özelliklerimizdi. Ve bu özellikleri kullanarak tek ve çift sinyallerle ilgili çeşitli soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Birkaç problem çözeceğiz gelecek derste. Gelecek derste görüşmek üzere.